Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusunun akşam saatlerinde sınırın Daşkesen, Kelbecer ve Laçın istikametlerinde geniş kapsamlı provokasyonda bulunduğunu duyurdu. Açıklamada, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin sabotaj gruplarının farklı istikametlerde Azerbaycan ordusunun mevzileri arasındaki arazilere ve yollara mayın döşediği bildirildi. Bu durumu önlemek için Azerbaycan birliklerince alınan tedbirler neticesinde çatışmalar yaşandı. Ermenistan ordusunun Basargeçer, İstisu, Karakilise ve Goris illerindeki mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Daşkesen, Kelbecer ve Laçın illerindeki bazı mevzileri ve sığınakları havan topları da dahil farklı kalibreli silahlarla aralıksız ateş altına alındı. Azerbaycan ordusu ise saldırılara hemen karşılık verdi. Sınırda tansiyonun yükseldiği anlara ait görüntüler de servis edildi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, A B D Dışişleri Bakanı Blinken ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ile telefonda görüştü. Ermenistan hükümetinden yapılan açıklamada, görüşmelerde Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki son çatışmaları ele aldığı bildirildi. Paşinyan ayrıca yaşanan çatışmalarda kırk dokuz askerlerinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Ermeni basınında, Paşinyan'ın gece saatlerinde hükümet binasında güvenlik konseyini topladığı belirtildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ermenistan'ı, Azerbaycan'ın uzlaşma politikalarına davet etti. Çavuşoğlu, Ermenistan artık tahrikleri bırakmalı. Azerbaycan'la vardıkları uzlaşı çerçevesinde barış müzakerelerine ve işbirliğine odaklanmalı. Açıklamasında bulundu.